Kafandan geçenlere elli lira veririm.
Yüz.
Yüz. Sen iyice tüccar kesildin başımıza ha.
Veriyor musun, vermiyor musun?
Allah Allah. Dökül.
Annem babamı nasıl evlendirebilirim diye düşünüyorum.
Ver benim paramı geri. Ver. Benim bu çağ dışı zihniyete verecek param yok.
Gediz, ver çocuğun parasını.
Hayır ya.
Ya niye?
Belki evliliğe karşıyım.
Aa, Gediz ver şu parayı. Aa. Sen niye annenle babanı evlendirmek istiyorsun?
Çünkü bir kardeşim olsun istiyorum. Ama ilk önce babamla annemi evlendirmem lazım.
Günaydın Nare Hanım.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Bahçedeler, kahvaltı yapıyorlar.
Sağ ol.
Tamam bak, onları evlendirmeme yardım et, paranı iade edeyim.
Hı hı.
İki harçlığımı sana veririm.
İki harçlık ha? Hmm.
Selamlar.
Hoş geldin kızım.
Narecim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Damla bir servis daha açar mısın buraya?
Yok yok. Zaten çıkacağım şimdi. Toplantı var az sonra. Anneciğim. Oh. Neden iki harçlığını Gediz'e veriyorsun sen bakayım?
Hiç aramızda.
Hmm. Hı.
Beni almaya mı geldin?
Ee, Meleğim şimdi bizim dün bir toplantımız yarım kaldı. Bugün onu tamamlayacağız. Ondan sonra da mahkeme için seni almaya geleceğim. Hani anlatmıştım ya sana, mahkeme senin velayetini kime vereceğine karar verecek diye.
Hı. Ha, tamam.
Kalabilir değil mi burada?
Tabii kalır kızım.
Bir de Elvan seni çok özlemiş. Bugün Yahya ile Elvan gelecek Meleği görmeye.
Barıştı mı onlar?
Ha Nare? Söylesene, barıştı mı onlar? Yoksa Elvan'ın konağa dönmesinin nedeni başka mı?
Yarım saat sonra toplantı başlıyor. Gelecek misin? Ben de birkaç saat sonra gelirim. Anneciğim.
Afiyet olsun.
Güle güle oğlum.
Hayırdır? Toplantıya geliyorsun. İstifade etmedin.
Mahkemeye işsiz benli olarak katılamazdım öyle değil mi? Sayende Sadıç'ın kızımı benden almak için elinden gelen her şeyi yapacağını söyledi.
Sana dostluk yaptım, haberin yok.
Dostluk mu? Dost dediğin onaylamasa da dostunun aldığı kararlara saygı gösterir. İhanet etmez.
Ben sana ihanet falan etmedim.
Öyle mi? O zaman Sadıç'ın kızımı benden almak için neden bu kadar uğraşıyor?
Kızını kaçırmaya çalıştığın için olabilir mi? Hı? Elim kolum bağlı senin gidişini izlemeyeceğim Nare Çelebi.
Elinden geleni ardına koyma Gediz Işıklı. Sadıcına da söyle. Babam kızımın vasisiyken nasıl kızımı aldım götürdüm? Yine aynı şekilde götürürüm. Beni zincirleseniz de durduramazsınız.